Herkese merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Evet, şimdi yatağımdan başlayalım. Gelin. Evet, benim yatağım böyle. Cibinlik. Yani çilekten aldık biz bunu. Bu da kalp çizgili. Böyle noktalar var kalbin içerisinde biraz. Böyle beyaz, gri falan. Burada da flamingo var. Gri, yine pembe falan. Burada da yine pembe, siyah, bir de dışı da açık pembe bir, pardon koyu pembe bir flamingolu tablom var. Şimdi geldi çalışma masamı göstermek. Benim çalışma masam böyle arkadaşlar. Burada günlüğüm var, burada kitaplarım var. Burada raflarım var, böyle gözlüğüm, arabam, oyuncağım. Bakın arkadaşlar böyle. Hurr. Hayır. Evet arkadaşlar böyle. Böyle şeyler var. Burada kurşunum var böyle. Kalem biterse diye bunu yazmak için bu benim günlüğüm. Kremim elim yere olursa diye. Burada da benim böyle kitaplarım var gece okuyayım diye. Bir de burada şeyim var, taşlım, çikolata. Burada da kalemim var. Burada da böyle gördüğünüz gibi şeyler. Bu arada bu gece lambası. Şöyle yakayım size göstereyim. Işığı kapatsanıza. Evet arkadaşlar böyle. Bakın böyle oluyor. Işığı kapatınca. Şimdi bu boşuna yanmasın. Pili biter diye korkuyorum. Buna Hakan amcam aldı bana. Düşmüş az önce. Kolum çarptı. Burada kalemlerim var böyle küçük tefek. Burada böyle şey. Allah çekil. Burada taburem var. Burada böyle keçeli kalemim, böyle şeyim var. Kurşunlu kalemim. Böyle şeyim var. Burada fidget böyle. Evet, şurada şey var. Şurada şey. Burada da böyle ufak şeyler var. Burada da bu var. Burada stickerlerim var. Böyle. Şöyle.
Burada da annem anneme Kadınlar Günü'nde yaptığım buketim var. Okulda tabii ki de. Bu arada herkesin Ormanlar Günü kutlu olsun arkadaşlar. Bugün Ormanlar Günü. Dün Yaşlılar Günü'ydü. Ben yaşlı kılığına girdim okulda. Çok komikti. Böyle işte bir şeydim arkadaşlar. <coughs> Dün yaşlı günüydü. Dünden önceki günde şey günüydü. Neydi ya? Çanakkale'nin Kurtuluş Günü. Burada bir tane yaşlı dedemiz var. Yaşlılar Günü'nde dün yaptığımız. Oo! Evet, burada da böyle tacım falan var. Burada askerim var. Çanakkale'nin Kurtuluş Günü'nde yapmıştım. Tokam var. En sevdiğim tokam şunlar. Evet. Bunlar evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Böyle tokalarım var burada da. Burası çok büyük olan, buraya şey yapan, sığmayan. Böyle burası da. Burada iç çamaşırlarım var. Evet arkadaşlar, altta da boyama kitaplarım var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. İşte şimdi ne göstereyim, ne göstersem. Evet arkadaşlar, videoyu kestim. Çünkü şey neydi ya? Ha, şey oldu. Su içmeye gittim arkadaşlar. O yüzden videoyu kestim. İşte size şimdi şeyimi göstereceğim. Lambaderimi. Şurada lambaderim var. Uç uç. Tamam. Evet. Burada böyle bebek kolonya var. Çok güzel kokuyor. Biraz elime dökeyim. Gece gündüz, gece gündüz böyle yüzüme sürüyorum. Yani bebek kolonya istediğim yani bu şey holisyon neydi ya, bir şeydi işte ismi. Bakın arkadaşlar, bunu bana doğum günümde Şemal ablam almıştı. Öyle renk değiştirebiliyor. Böyle. Evet, açılsın. Aynı açışı. Burada bebek ıslak mendillerim var. Bu arada kaç tane ıslak mendilim var sayayım. Bunlar 1, 2, 3. Burada 3 tane dalin var. Bir de burada 4 oluyor arkadaşlar. Çiçeğim böyle. Burada da annem almışlar. Ben odama kaptım geldim hemen. Böyle tarağım var. Günlüğümü şöyle sulu falan.
İşte başka ne? Ha, burada akvaryuma götürüp gitmiştik. Şu penguenler gerçek. Şurası gerçek değil. Oraya şaka koymuşlar öyle. Burada benim ilk kaynam arkadaşlar. Burada 5 yaşındayım. 6 yaşına girdiğimde almıştım bunu bana. Tabii ben hala anaokuluna gidiyorum ama yazdan sonra kış gelince şeye başlayacağım. Neydi anne? Birinci sınıfa. <coughs> Evet, burada Barbie bebeğim var. Kolonya. Şimdi ne göstersem. Hah, buldum arkadaşlar. Bakın böyle şeyim var. Neydi? Lambam. Her şekilde. Gelin gelin, daha göstereceklerim var. Burada böyle şeylerim var. Evet. Burada da şeyim var. Yani şeylerim var. Telefonum var. Sonra şu telefon taşıma şeyi var. Sonra çantam var. <coughs> Burada dudak kremim var. Çok seviyorum. Burada da çim adamım var. Evet arkadaşlar. Sizin şöyle annem bana bugün şu kırmızı kalemle şunu getirdi. İçinden sesler geliyor, evet. Bir dakika. Ops. Bugün Pikachu çizmiştim şöyle. Sticker'ımın kafasına. Evet arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ha. Bir dakika. Evet arkadaşlar, sizin için bir şey çizmek istiyorum. Ama gösterme, sürpriz olsun.
Biraz karışık bir resim oldu. Evet arkadaşlar, ben bunu yapıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar, çizdim. Şöyle. Pardon, ters. Böyle. Kalp çizdim siyah. Hop. Ay. Evet. Bu da bu çöp için koyayım. Burası kirlenmiş ya. Şimdi babaya ay. Heh, buldum ne yapacağım. Şey yapacaktım. Hı. Evet arkadaşlar. Tuvalete gidip geldim ben. Neredeydik? Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Bunları ben sonra biraz daha yaparken yerleştiririm. Evet arkadaşlar. Siz de her zaman yatağınızı toplu durun. Pikachu'm orada bu arada. Karda. Kardele değil benim şeyim. Neydi bu? Yumurta belge. Perdem. Perdem baba. Orada 6 yaş balonum var. Evet, balon. Orada da yerler topuklu ayakkabım, balonum var. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, zilleri açıp butona tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.